Merhaba arkadaşlar, hepiniz Masallar Dünyasına Yolculuk kanalıma hoş geldiniz. İşte bu haftanın masalı Sabırsız Kraliçe. Hadi o zaman hemen başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde uzak bir ülkede yaşayan bir kral varmış. Bu kralın adı Kral Trevor'muş. Ve kendisi tüm halk tarafından sevilen çok iyi, çok da başarılı bir kralmış. Kralın bir de tabii ki eşi kraliçe varmış. Kraliçenin adı da Helya'ymış. Aslında kraliçe çok iyi bir kadınmış. Fakat bir kötü huyu varmış ki o da ne yazık ki çok ama çok sabırsız bir kadınmış. Hiçbir şeye tahammülü yokmuş. Her şeyin çok çabuk olmasını istermiş ve çok hızlı olmasını istermiş. Ve olmadığı zaman da ne yazık ki kırıcı olmaya başlarmış. Ne demek istiyorum? Odasına diyelim ki birileri geliyor, yanında çalışanlar etraf toplamaya başlıyorlar. Daha 2 dakika olmuş ama kendisi başlıyor tekrar laf etmeye. Niye bu kadar uzun sürdü? Kaç saattir dışarıyı topluyorsun? Yeter artık, hadi artık, yeter, çık odamdan. Ne kadar yavaşsın. Ya da mesela birinden bir şey istiyor getirmesini. Ne kadardır seni bekliyorum, hala gelmedin. Efendim sadece 2 dakika evvel söylediniz. Hayır, bilmiyor musun benim her şeyi ne kadar çabuk istediğimi? Çok yavaşsın, çok yavaşsın deyip insanların kalplerini kırıyormuş. Hatta bunu bazen de devlet adamlarının yanında yapıyormuş, kralın yanında ve kral da buna çok üzülüyormuş. Mesela insanlar konuşuyorlarmış, o kadar yavaş konuşuyorlarmış ki ay dayanamıyorum, birazdan uykum gelecek ve şurada uyuyakalacağım şeklinde durmadan böyle paylaşımlar yapıyormuş. Tabii kral bundan çok memnun değilmiş. Fakat düşünmüş, eskiden karısı böyle değilmiş Helya, neden böyle olduğunu düşünmüş, neden bu kadar sabırsız olduğunu düşünmüş ama buna bir çare bulamamış. Günlerden bir gün kral nehre doğru gitmiş. Nehre gitmiş ve orada tabii böyle düşünüyor kara kara, ne yapsın, ne yapsın şeklinde. O sırada nehirde birazdan göreceğiniz gibi küçük bir sepete rastlamış. Sepetin içinde de küçük bir kız çocuk varmış. Kız çocuk böyle ağlıyormuş, çocuklar nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor. Neyse ne yapacağını şaşırmış, bakmış etrafa, kimse yok. Allah Allah demiş. Nasıl bir şey bu? Kim çocuğunu böyle nehre bırakır? Resmen sepetin içinde bir tane kız çocuğu var. Ne yapacağını bilememiş ve çocuklar hemen bu şu arkamda gördüğünüz sepetteki küçücük kızı almış ve ne yapmış? Onu saraya götürmeye karar vermiş ve yola doğru çıkmış. Saraya gelmiş. Tabii bunu karısı Helya'ya nasıl söyleyeceğini bilmeden ama gelmiş ve olanları anlatmış.
Helya görünce tabii ki çok şaşırmış buna ve Helya hemen bebeği almış falan derken bir tane böyle bir zarf çıkmış bebeğin sepetinin içinden. Orada şu yazıyormuş: lütfen bebeğime sahip çıkın, onu bulan her kimse lütfen ona iyi baksın. Tabii bizimkisi kalmış böyle, ne yapacağını şaşırmış ama kral demiş ki bu bebeği biz bulduk, bu bebek, bu kız bebek burada yaşayacak bizle birlikte. Ve yıllar geçmiş çocuklar. Bu arada kıza ne isim vermişler bu küçük kıza? Bu kıza Lian ismini vermişler. Lian güzelleşmiş, büyümüş, kocaman bir genç kız haline gelmiş. Aradan yıllar geçmiş ve Lilian herkes tarafından sevilen çok güzel bir genç kız haline gelmiş. Herkesle arası iyiymiş, herkese yardım ediyormuş. Harika bir kızmış. Ve çocuklar günlerden bir gün bizim Lilian böyle sarayda dolaşırken dolaşmış, dolaşmış, dolaşmış bir gizli bir kapının oraya gelmiş. Daha evvelden gelmediği bir kapı. Tamam mı? Kapıyı çok merak etmiş. Aa demiş, kapı çok ağır, açamamış falan derken içeri bir girmiş çocuklar. Aa, daha evvel hiç böyle bir şey görmedi. Bakın böyle bir taç, yeşilden şöyle elinde gördüğünüz gibi bir taç. Aynı bunun gibi. Gerçekten çok güzel bir taç. Ve tacı merak etmiş. Çok enteresan bir şey olmuş. Kız tacın yanına gittiği anda birdenbire taç parlamaya ve etrafında yıldızlar çıkarmaya başlamış. Bakın görüyor musunuz? Birdenbire parlamaya başlamış. O da ne yapacağını şaşırmış ve hemen korkmuş ve kaçmış oradan. Ne yapsın? Hemen nereye gidecek? Annesi ve babasının yanına. Hemen yanlarına gitmiş ve annesi babasına anlatmış olanları, tacı bulduğunu, yanlışlıkla odaya girdiğini ve tacın yanına gittiği zaman birdenbire tacın parladığını. Ve tabii bu sırada ne oluyor? Kral diyor ki inanamıyorum güzel kızım, demek ki sen de layıksın. Ne demek o diyor? Bu taç özel bir taç, sihirli bir taç ve bu tacı sadece layık olanlar taşıyabilir. Ve kafana taktığında eğer parlıyorsa gerçekten de demek ki layıksındır. Tabii bizim kraliçe bu durumdan hiç hoşnut değil. Çünkü o tacın kendisine ait olmasını istiyor normalde. Ve ne yapıyor? Hemen ne yapsın? Cadının yanına gidiyor. Ona soracak bu konu hakkında ne yapabilirim diye. Cadının evine gidiyor kraliçe. Gidiyor ve hemen cadıya diyor ki ne yapabilirim, ne edebilirim? Olanları anlatıyor. Cadı diyor ki şimdi sen hiç korkma, sana bir yüzük vereceğim. Bu yüzük sihirli bir yüzük. Biliyorum babası çok seviyor Lian'ı ama bu yüzüğü taktıktan sonra Lian ne derse ona çok kötü gelecek. Lian'dan nefret edecek. Onu bir daha görmek istemeyecek, sesini asla duymak istemeyecek. Bu yüzüğü onun parmağına tak. Hemen git kralın parmağına tak diyor. Bizimki hemen alıyor ve gidiyor tabii ki parmağına takıyor eşine.
Daha sonra yine günlerden bir gün bizimkiler yine oradayken Lian geliyor babasının yanına. Babacığım nasılsın? Bak sana ne getirdim diyor. Elinde böyle bir kekle geliyor, tamam çocuklar. Babası birdenbire kral onun sesini duyuyor. Falan böyle birdenbire garip olmaya başlıyor. Çünkü sesinden bile tahammül edemiyor onun. Nefret ediyor böyle sesinden. Kız diyor ki babacığım ben sana bir şey yapmadım ki falan derken gün geçtikçe daha kötü oluyor. Baba resmen Lian'dan, kendi kızından rahatsız olmaya başlıyor. Sesini duymak istemiyor. Verdiği şeyler çiçek bile getirse ona böyle kötü kokulu bir şey getirmiş gibi hissediyor. Sebebi ne? Tabii ki bu sihirli yüzük. Çünkü sihirli yüzük onun bu parmağında, kralın parmağında. Neyse çocuklar, Lian çok üzülüyor. Herhalde diyor, üzgünler, başka bir sebepleri var. Babam bana kötü davranmazdı. Evet annem kötü davranıyordu, garip davranıyordu ama babam gerçekten beni hiç sevmiyor gibi derken hemen aklına o odaya gitmek, Tac'ın yanına gitmek geliyor. Tac'ın yanına gidiyor çocuklar ve Tac'ın yanına gitme, Taç yine bu şekilde çok güzel bir taç. Demin de bahsettiğim gibi ve Tac'ın yanına geliyor. Tacı kafasına böyle takıyor. Bakın şöyle tam takıyor. Böyle yeşil bir taç. Tacı taktığı anda birden taç parlamaya başlıyor. Ama nasıl biliyor musunuz? İnanılmaz parlıyor taç. Ve taç konuşmaya başlıyor. Ona soruyor Lian, diyor ki babamın bu durumu nedir? Ben ne yapmam gerek deyince Taç ona diyor ki bak ben sihirli tacım. Beni sadece layık olanlar taşır. Sen de onlardan birisin. Ama diyor ne yazık ki annen kötü biri değil, sadece sabırsız. Ne yaptı biliyor musun? Bir cadıya gitti ve cadı ona böyle bir yüzük verdi ve onu babanın yani kralın parmağına taktı. Ve kral artık bu yüzden de ne yazık ki sana iyi davranmıyor. Çünkü sana karşı kötü hisler besliyor. Sebebi sen değilsin, sadece bu sihirli yüzük. Bir şekilde annenin bu sihirden ayrılması lazım ve bunu kendi yapması lazım. Sabırlı olmayı öğrendiği gün, kendisi öğrendiği gün her şeyden kurtulacaksınız ve her şey çok daha iyi olacak diyor. Ve bizim kız hemen oradan çıkıyor, tamam mı? Nasıl olabilir, nasıl olabilir, nasıl olabilir? Annem nasıl sabırlı olmayı öğrenebilir derken aklına bir şey geliyor. Şimdi annesinin en sevdiği çiçek zambak. Babası da arada sırada ona zaten getirilmiş. En sevdiği çiçekler zambak. Ha diyor. O zaman eğer bir zambak bahçesi olursa sarayımızda annem onları yetiştirirken belki sabredebilir. Ve hemen ne yapıyor çocuklar? Bahçeye gidiyor, tamam mı? Ama nasıl ekecek? Tabii ki Taç'tan yardım istiyor. Taç ona yardımcı oluyor ve inanılmaz bir şekilde birdenbire Taç'ın yardımıyla bahçede zambaklar geçiyor. Tabii ki bu sırada tacı kafasından çıkarıyor. Kimse anlamasın, görmesin diye. Neyse çocuklar, zambaklar böyle bahçedeyken birdenbire kraliçe geliyor bahçeye ve diyor ki inanamıyorum, en sevdiğim çiçek zambaklar. Harika. Hemen Bizimkisi ne düşünüyor? Tabii ki annesi gidecek, her gün zambaklara bakacak. Yok, tabii ki o ne yapıyor? Hemen bahçıvanların yanına gidiyor. Bakın bu zambaklara çok iyi bakacaksınız. Ben çok severim. Sakın ha onların ölmelerine izin vermeyin diyor. Ve bizim kızın planları suya düşüyor. Çünkü bu görevi bahçıvanlara veriyor. Ama yine çok şanslı. Neden? Çünkü bizim bahçıvanlar çok da kraliçeyi sevmedikleri için, onlara kötü davrandığı için onlara sulamıyorlar, çok bakmıyorlar ya da daha fazla su veriyorlar ve zambakların hepsi bu şekilde mahvoluyor. Yani soluyorlar, dökülüyorlar. Bakın ne kadar kötü, bakın, bakın, bakın. Zambaklar, o güzelim zambaklar ne yazık ki yok oluyor. Ve bir gün kraliçe geldiğinde çıldırıyor. Diyor ki nedir bu zambakların hali? Siz nasıl zambaklarımı yok edersiniz beceriksiz adamlar? Ben yapacağım. Hepsini kendi elimle ben besleyeceğim, ben yetiştireceğim, ben bakacağım diyor. Ve aslında bizim Lian'ın istediği şey oluyor. Ve kraliçe her gün çocuklar ama her gün buraya geliyor, suluyor, bakıyor, ilgileniyor. Zambakları o kadar çok seviyor ki ve zamanla onların büyümesini ve tekrar yeşermesini, çiçek açmasını bekliyor. Ve günler geçtikçe en başta zor olsa da en sonunda isteği oluyor. Yani sabrediyor sevdiği şey için ve böyle güzel güzel bahçesi, zambakları tekrar eski haline geliyor. Tabii o farkında değil ama günlerden bir gün bizim Lian yanına geliyor ve annesine diyor ki anne sana bir şey söyleyeceğim. Zambakların çok güzel, nasıl yaptın bunu dediğinde anne o anda birden idrak ediyor. Sabırla kızım, sabırla. Çok uzun zamandır onları besledim, onlara su verdim, onların büyümesine destek oldum. Ve işte öyle oldu diyor çocuklar. Birden kraliçe bayılmaz mı? Lian inanamıyor. Ne oldu? Birden endişeleniyor. Niye bayıldı falan derken meğerse neymiş? Sihir ortadan kalkıyor. Yani bizim kraliçe sabırlı olmayı kendi kendine öğreniyor. Sihir ortadan kalkınca tabii ki kraliçe hemen kimin yanına gidiyor? Kralın elindeki, o parmağındaki bu yüzüğü hemen çıkarıp atıyor ve kral birdenbire kendine geliyor. O da sihirliydi biliyorsunuz. Ve ikisi de kendine gelince yaptıklarını hatırlıyorlar. Daha sonra Lian geliyor ve diyor ki sevgili kraliçem, bu taç size ait, sizin takmanız gerek diyor. Onu uzatıyor çocuklar. Onu uzattığı anda ne oluyor biliyor musunuz? Taç tekrar parlamaya başlıyor. Yani kraliçe de ona layıkmış. Kraliçe de bu tacı takabilirmiş. Ve kraliçe dönüyor Liam'a diyor ki sevgili Lian, bu tacın sahibi sen olmasın. Çünkü uzun zamandır sabrettin. Bütün bu yaptıklarımıza rağmen bizi affettin ve sabırla bugünkü halimize, kendimize gelmemizi bekledin.
Sabırlı olan aslında sensin. İşte bu taç senin. Ve tacı ona veriyor ve bizim Liam tacı takıyor ve tabii ki ona çok yakışıyor ve burada, bu sarayda hepsi mutlulukla birlikte yaşıyorlar. Cadıya ne oluyor? Cadı tabii ki oradan hemen gönderiliyor. O da oradan gittikten sonra bu ülkede huzur ve mutluluk kalıyor. Evet çocuklar, unutmayın. Eğer etrafınızdaki kişilere, insanlara, çevrenize ya da yapacağınız şeye birazcık sabır gösterirseniz hayatınızda gerçekten çok da güzel şeylerin değişeceğini göreceksiniz. İşte bu haftaki masalımızın sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Haftaya yeni masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.